Before I make a move. So baby, come light me up, and baby, I let you on it. A little bit dangerous, but baby, that's how I want it. A little less conversation and a little more touch my.
Herkese selam Rainbow'larım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Tuana yanımda, gerçekten yanımda ve gizem peşinde üç çekiyoruz.
Yani bayağı gizemimiz var dedi.
Çok fazla yok, abartma.
Ama var. <laughs>
Ve işte Rainbow'larım, şimdi hava aşırı sıcak. Gerçekten Rainbow'larım, şu an videoyu sizin için ne emeklerle çekiyoruz. Bir like'ınızı alırım.
Gerçek hayatta biz ölüyoruz şu an.
Rainbow'larım videoyu açana <laughs> kadar. Neyse, bunları konuşmayalım şimdi.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bu ev açılana kadar bu kıvrılarak "Vaa!" diye bağırıyordu.
Burada kırdılar. Şimdi bekle.
Ağlıyordu, ağlıyordu.
Bekle Rainbow'larım.
<laughs>
Şimdi böyle hava çok sıcak ya, biz serinleyelim ilkin dedik. Şimdi biz bir e, Pom Pom Emporium'a gideceğiz.
Gidelim.
Bir karlarda inşallah üşümeyiz. Üşümeyiz ya, hava çok sıcak. <laughs> Orası bile ısınmıştır.
Kendimi kara gömesim var şu an.
Rainbow'larım, Tuana'ya başka çanta bulamadığımız için bunu verdik. Siz uyu, uyuma takmayın.
Yani eğer yeni bir çanta alasım gelirse, çanta bulursam yeni çanta alacağım.
Tamamdır. Ee, Rainbow'larım bir saniye. Telefonum yere düştü. Neyse, koruyucu ekran var. Şunu alalım. Şimdi Rainbow'larım Pom Pom Emporium'da görüşmek üzere. Rainbow'larım geldik.
Allah'a şükür.
<laughs> Evet, gel gidelim. Ah, Rainbow'larım, şimdi şurada bir tablo var. Ta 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 tam. Ben basacağım.
Bas.
Bastım. Şimdi yine takalım. Rainbow'larım bu arada gizli bir bölme açılıyor.
Bunu da ben basacağım.
Tamamdır. Şimdi Rainbow'larım, Tuana kameramı uçurdum.
Kameran uçtu. Uy, burada da pembe tuş var.
<laughs> Tuana da zaten pembe renk çok sever değil mi?
Ben bayılırım pembe renge ya.
Şimdi evet, buna da bastık. Şimdi sıra bende, yalnız üç şu var. Tuana sana biraz haksızlık olacak.
Bir şey olmaz.
Şimdi Rainbow'larım burada sadece görevliler girebilir yazdığı bir şey var. Ama şu anda dükkan kapalı. Biz zorla izin alıp girdik.
Çaktırmayın, biz de görevliyiz.
Tada! Bir saniye, bir şunu kapatalım. Bir açma anını güzel işleyelim. Ve tada!
Şeker.
Tuana şekeri yeme şimdi. Kaç yıldır orada kim bilir.
Aa, tipe bak. Bunu yiyebilir miyim?
Hayır yemezsin Tuana. Koy bakalım, elmas var. Alalım mı? Alacağım. Yüzük çıkmıyor galiba.
Evlenelim.
Tuana ya. Bir saniye, çantam çıkmıyor Tuana. Yardım et. Heh, tamam.
<laughs>
Para alalım mı? Ya bence almayalım. Krampetindir. Bırakalım her şeyi.
Bırakın paramı, bırakın. Bunlar benim.
Tamamdır, özür dilerim. Karam, karampet. <laughs> Karam.
Sorun değil. Merhaba videodakilerdir.
Videoda olduğumuzu nereden anladı bu ya?
Kamera var elinde.
Mantıklı. Gel Tuana. Evet Rainbow'ların bisikletimiz bu kadar. Şimdi Watermelon Way Club'a gidiyoruz. Yeah.
Karlara gitseydik.
Sonra orada su var. Yüzeriz.
Neyse hadi gidelim.
Evet Rainbow'larım, şimdi Watermelon Way Club'tayız. Yeah.
Şu figürü ısırmışlar. Ben de ısırayım mı?
Hayır Tuana. Gel. Rainbow'larım, şimdi biz e, ben bandanamı yolda düşürdüm. Sonra tam onu almaya gidecektim. Tuana beni çekti. Koşalım dedi. Ee, gerçekten ayakkabılarımız sıcağa geçiriyormuş. Ayaklarımız yandı gelirken. Yani tabanları yağladık. Sen niye oynuyorsun? <laughs> Ben konuşuyorum. Tabanları yağladık bayağı bir sonrasında koşarken çantalarımızı düşürdük. Duramadık ayaklarımız yandığından <laughs> Rainbow'larım. Duramadık yani. Çantalarımızı sonra alırız. Sorun yok yani.
No problem.
Eee, tane bizim paramız yok. Nasıl buradan bir şey? He ben dün ödemiştim buranın parasını.
Merhaba Karpuz Bey. O
Siz burada ne yapıyorsunuz?
Kına yakıyoruz. Ne yapacağız?
Çocuklarınız yanınızda mı? Yok, onlar yok. Kafamı ısırmışlardı.
Bak. Düzgün konuş bak. Bak sakin dur kardeşim.
Tamam tamam. Ee, ne alacaksınız? Mayo.
Ee, mayocu yerine geldiğimize göre ekmek. İki ekmek, bir süt. seksen... Sus! Burada ben konuşuyorum. Bak çocuklardan daha beter ederim seni he.
Evet O adamı gönderdik. Biz gülmekten başka bir şey yapmıyordu.
Kafasını ısırdım.
Isırdın mı?
Isırdım. Çok konuştu, ne yapalım?
Neyse biz mayoları alalım. Ben bunu alacağım. En güzeli bu bence.
Ben de bunu alayım.
Hem o da güzelmiş aslında ama ben seçtim. Evet Rainbow'larım. Ee, şimdi giyinme kabinine geldik. Kız giyinme kabininde giyineceğiz. Erkekte giyinecek halimiz yok Rainbow'larım yani. Şimdi ilk ben giyiniyorum.
Bandajımı çıkartacağım ben. Hiç güzel durma.
Bandaj. Onlar yaraları takılıyor.
Bu işte. Bandana.
<laughs> Evet Rainbow'larım, bunlar burada kalsın. Bir şey yapamazlar.
Hareket edecek hali yok.
Evet Rainbow'larım, şimdi secret'ımız burada. Tuana buradakini biliyor musun gerçekten?
<laughs>
Rainbow'larım bu şeydeki Pom Pom Emporium'dakini de bilmiyormuş. Bir şey olmaz, öğreniyorsun.
Bu ne? Bu ne?
Rainbow'larım bakın.
Aa, basılıyormuş lan.
Bakın Tuana sen bas. Ben öncekinde basamamıştım.
Çıks.
Tada!
Aa, tipe bak.
Krampet. Aa, bunlar Mia ve Leo'yu alırız. Aa, bunlar oyuncakmış. Mia Leo sevmez bunları.
Bence sana göre oyuncak geliyor.
Niye beni elinde taşıyorsun? Pardon canım.
Ayağıyla mı taşısaydı Allah Allah. Yani çık git, bağırma bana.
Neyse Rainbow'larım, bir süreyi kapatan bakın burada. Burası çok tatlı bir yer. Şimdi biz bir içecek alıp üst kata çıkacağız.
Allah'ım. Allah'ıma şükür. Ya Rabbi ya Resul.
Gel bakalım Tuana. Rainbow'larım saunaya bu sıcakta kesinlikle girmeyeceğiz.
Sen hangisini içeceksin? Sen ilk yap.
Bence limonata içelim. Sence?
Ben kendi karışımımı yapacağım.
Karışım. Ben limonata. Daha bir şeyler koysam mı acaba? Bir limon daha koyayım. Ve bir limon daha.
Ne bileyim onlar.
Ve bir ananas. Bir güçlendirici ya da koymayacağım ondan. Bir muz.
Defne çok karıştım bence.
Bakacağım tadı inşallah güzel olur. Bir saniye. Bismillahirrahmanirrahim. Rainbow'larım içeceğim şimdi bunu.
Ne oldu? Arkadaşlar şoka girdi. Keşke BİM'e girseydi. BİM daha ucuzdu.
Şaka yaptım. Tadı çok güzel.
Allah'ım saçma sapan işler. Neyse ben kendiminkini yapayım.
Rainbow'ların gerçekten tadı aşırı güzel.
Ben şimdi yapıyorum.
Yalnız hemen dikkat.
Ben karpuz, şeftali, şeftali, ananas.
Şeftali. <laughs> Ananas. Ananas. Öykü Rainbow'ların bir keresinde Öykü ananasa şey pardon. Deniz aslında ananas <laughs> dedi.
Ben de anaysa ananas dedim. Ama o zaman oruç tutuyordum. Ne yapayım?
Oruç konusu nereden açıldı? Biz gizem yapacaktık Tuana.
Aa, dondum. Heh, tamam. İçeyim bakayım. Oh mis gibi.
Evet Rainbow'larım, şimdi biz e, en üst kata çıkıyoruz. Yok, bir üst kata çıkıyoruz Secret için. Bir üst kat. En üst katta da var da ilk bir üst kat.
Sırtım ağrıyor.
Niye?
Ne bileyim ağrıyor işte.
Niye?
Öykü'ye doğum günü yaptık. Onu kaldırayım dedim, sırtım ağrıyor.
İstersen doktor, zaten doktorda da bir secret var. Seni bir doktora gösteririz. Hastanede de var.
Tamam. Hastaneye gidelim.
Şimdi kat ikiye çıkıyoruz. Evet Rainbow'larım, bu arada ben bir çanta da aldım.
İfireyim Rainbow'a.
Tamamdır. Şimdi e, yemek yeme yerine gideceğiz ama bir şey yemeyeceğiz Tuana.
Ne, niye ya? Niye gidiyoruz? Niye yemiyoruz?
Şimdi Rainbow'larım. Tuana'yı dinlemeyelim.
O yer, o yaparken biz de. Bak sen beni şu an görmüyorsun.
Görüyorum Tuana. Al bunları ye.
Burayı burayı kırp, tamam mı?
Parasını öderiz.
Sen şu an beni görmüyorsun. Sen gizem peşindesin.
Hayır Tuana gel be bak. Gizem var. Dururun. Dun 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 dururun.
Survivor girişim şey müziği var ya, onu koyarız.
Onu ben bilmiyorum. Her neyse açalım.
Açıyorum.
Evet.
Öf, şarkı söylüyor. Oraya nerenin?
Gel bakalım.
Geliyorum bakayım.
Rainbow'larım ta... <gasps> Tarçın! What?
Lan sen hastanede değil misin?
Sen nasıl buradasın? Nasıl buraya geldin? Ha, Rainbow'larım.
Meow, meow.
Rainbow'larım. Aa, Rainbow'larım veteriner burasıydı. Hayvanlara su şeyi yapıyorlardı.
Meow, meow.
Rainbow'larım, e, Tarçın sen kal burada. Sen hastanede yatıyorsun canım. Rainbow'larım burası gerçekten hayvan hastanesiymiş.
Meow. Lan hoş.
<laughs> Gel Tuana.
Köpek.
Evet, şimdi ta en sona gidiyoruz. Ta hastane burasıydı Rainbow'lar.
<laughs>
Gider misin?
Hoş.
Ördek. Şimdi rainbow'larım bakın ta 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 tam.
Bir sen indir, bir ben indireyim. Dört tane var.
Tamamdır. Bu aşağıda zaten, pardon. Ee, şimdi bunu aşağı indireceğiz. Sen de Tuana.
Sıra iki tane ben yapacağım. Yukarı, yukarı.
Ve ta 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 tam.
Adakodosa Meksiko.
İkimiz de farklı şeyler diyoruz. Her neyse. Şimdi bir saniye Tuana, beni bekle. Beni bekle. Rainbow'ların bir saniye, biz hemen geliyoruz. Haha, biz deniz kızıyız. Tuana yavaş. Böyle yüz. Hoppala. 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 Allah şelalenin altı ne güzel ya.
Ben de çıkacağım. Yes. Bir kat daha yukarı.
Bir kat. Hoppala. Oley. Rainbow'larım şimdi bir üst kata, bir sonraki secret'a gidiyoruz. Ben biraz hızlandırayım videoyu, insanlar sıkılmasın. Evet Rainbow'larım, şimdi gidiyoruz. Yüzerek karşıya gideceğiz Tuana, serinleriz. Dondurma alırız sonra belki. Allah.
Uykum var. Bırak da yatayım.
Hayır Tuana.
Merhaba abi. Abi merhaba.
Tuana gel bence.
Abi. Abi.
Ses kısılmış onu çok dondurma yemekten. Gel dedim.
Ben de konuşmuyorsun ha.
Bırakalım.
Vicdansız.
Sesim kısıldı.
Niye?
Gel Tuana. <laughs> Gel yüzerek karşıya geçeceğiz. Allah muş. Muş. Neyse hadi gel.
Şacamış.
<gasps> Tuana.
Boğuluyoruz.
<coughs> Saçım.
<laughs>
Saçım. Çıkamıyorum Tuana. Tut beni.
Tut elimi.
Tuttum.
Allah'ım.
Tuana. Tuana ben neredeyim? Bunu kapatır mısınız? Üf, tamam bir evlenelim dedik ya.
Üf. Lan seni çıkaracağım diye ne çektim şu sudan?
Gel Tuana, şimdi köpekler sanar gideceğiz. Bak gel şimdi.
Bunlara mı basacağım?
Evet. Bak. Hop. Bekle görelim. Hop. Tada.
Bunun için mi? Bu kadar kaç çıktık?
Evet.
Wink wink.
Asansörle çıktık zaten. Aa!
Wink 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 wink. Wink.
<laughs> Şimdi Rainbow'larım hastaneye gidiyoruz. Sonra da bir belini baktırırız. Baktırırız, baktırırız. Evet Rainbow'larım, şu anda hastaneye geldik. Hastanedeyiz ve niye maske olduğunu sorarsanız biliyorsunuz ki hala hastanede maske takılıyor.
Özel hastanelerde hele maskesiz içeri sokmuyorlar.
Evet, zaten e, böyle yapmaları bence daha iyi.
Yani hastalar gelip geçiyor sonuçta.
Evet, şimdi Rainbow'larım, Tuana sen yap bunu. Rainbow'larım, şimdi şuraya biz e, biz de hemen düşebilir çünkü biz daha önce yapmıştık.
Tamam. Aynen. Başlıyorum yapmaya.
Ondan dolayı yani siz bayağı bir basacaksınız ve biz de galiba bayağı bir basacağız. Aa!
Aha çıktı.
Evet, tada ta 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 tam.
Aa merhaba ben. <laughs>
<laughs> Şimdi koyalım. Şimdi Rainbow'larım şu robotu çekeceğiz. Çalıştıralım gitsin. Bik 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 bik. Üstüme üstüme gelme ya. Bik bik bik.
Lan hoş kankama yaklaşıyorsun.
Kapat. Kapat. Hop. Kapandı. Evet, şurada bir tuş var. Bunu ben yapacağım. Değil mi?
Yap bakalım. Sonraki tuşa ben basacağım. Aslında tuş değil sondaki.
Ee, bastım.
Çek bakayım.
Evet, dur. Ee, onu en son laboratuvardan sonra gösteririz.
Tamam. Şimdi buna ben basacağım burada.
Burada bir tuş var sonrasında Rainbow'larım.
Hoppala. Of basamadım.
Güvenlik bölümünde. Sonrasında gideceğiz. Bayağı bir gideceğiz buradan. Stop! <laughs> Aynı anda beşinci bir renk söyleyeceğiz. Bir, iki, üç.
Mavi.
Beyaz, mavi.
Mavi diyecektim. Mavi at.
Neyse Rainbow'larım. Şimdi şu kağıtlı olan dolapta basılıymış. Rainbow'larım burada da bir tane var. Bir saniye Rainbow'larım, bunlar açılıyor mu?
Bazı kağıtlar açılıyordu.
Açılmıyor. Neyse hadi gel Tuana'm. Sonrasında şurada var bir tane. Kim basacak? Sıra kimde?
Ben. Nerede o?
Tamamdır.
Ha.
Yalnız benim basmam gerekmiyor mu? Sen az önce güvenlik şeyindekine bastın.
Ha doğru. Dur kapatayım.
Şimdi zıplayacağım.
Bas.
Şimdi zıplayacağım. Hoppala. Evet. Şimdi e, bir de rainbow'larım şuradaki saksı da var.
Sen bas bunu. Çünkü ben bastım ya yanlışlıkla.
Ha, tamam. Tamamdır. Şimdi beraber aynı anda.
Üç.
Dur besmelemizi çekelim. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Iıı, ben, biz bu leş gibi kokan yere mi gireceğiz?
Sen Rainbow'sun. Hatırla bunu.
Tuana, yalnız şu an senin de miden bulandı.
Sen Rainbow'sun. Sen takipçilerine söz verensin.
Bir dakika. Bir dakika. Dın, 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 Rainbow. Sen Rainbow'sun. Sen yapabilirsin. Sen takipçiye söz verdin. Sen sözünü tutmalısın. Sen güvenilir birisin. Tamam mı Rainbow? Sen güvenilir bir insansın. Ve Rainbow'larını yarı yolda bırakmazsın sen. Bırakmazsın. Tuana yürü gel içeri giriyoruz. Hurra. <gasps> Kapı kapandı.
Anne.
Tuana kapı kapandı.
Sen şimdi kapıyı mı önemliyorsun bu canavarın içindeyken? Anne, anne kapı, anne kapı.
Bekle. Annem burada değil.
Annemi istiyorum.
Bekle Tuana. Sen bu yaratıktan mı korkuyorsun? Ben bunu tanıyorum. O Canos. O onun ismini biliyor musun? Canoslot.
Annem. Alın şunu üstümden, vallahi çıldıracağım.
Bak bak göstereyim sana. Slotty, Slotty gel yanıma.
Gelme. Lan sen öyle şey mi? Getirme onu bana. Getirme bak.
Hayır Tuana, bu çok temiz. Kendini yalıyor hep, temizliyor. Buka buka.
Çevir bakayım yüzünü bana.
Bak tatlış bir suratı var.
Yanaklarını sıkayım mı?
Sıkma, canı acır.
Hayır, hafifçe seveceğim.
Tamam.
Ee, bu, bu yumuşacık. Bu yumuşacık. İn bakayım. Yumuşacık. Vın, vın, vın.
Tuana biz gizem peşinde çekiyorduk.
Bizimle gelsin.
Ondan sonra sen yine görüşürüz. Şifre yok. Vay be.
Orada, orada şey var, orada şey var. Ben gördüm. Elmas var.
Aa elmas varmış. Neyse Rainbow. Aa ama taşı Rainbow'ların bende bunun kolyesi var biliyor musunuz?
Bana illetmiyor.
Çünkü o stresi topluyor. Ve başka kişinin stresini toplarsa ben bir daha takamam.
Ben niye çıkamıyorum kaldırım?
Tamamdır. Boş verelim bunları. Girelim. Laboratuvarın kapısını hazır açık bulduk. Aa fener vermiş. Neyse.
Hmm.
Selam.
Ee, kimsiniz acaba?
Ben profesör. Bana kısaca profesör diyebilirsiniz.
Ben zaten profesör ismini nasıl kısaltacağız?
Profesörcüm biz burayı gezmeye geldik. Gizem peşinde çekiyoruz.
Ben gezmeye gelmedim. Ben gizem peşinde çekmeye geldim.
Burası müze değil. Beni gezmeye gelmeyin. Bir dışarı çıkabilir misiniz? Biz burayı gezeceğiz ya. Ne yapıyorsunuz?
İster gezeriz.
Çabuk şifreyi koy.
Çıktı çıktı.
Evet Rainbow'larım. Sonra şifreyi açacağız. Merak etmeyin.
Bir gel, bir gel.
<gasps> Bekle, bekle, bekle.
Aa, profe- kendi profesör diyen kişinin arkadaşları bunlar herhalde.
Ya siz kimsiniz?
Geç. <gasps> Bak! Slotty.
Merhaba.
Bize duyamaz. Bebekler galiba biraz yaramazlık yapıyor.
Değiştir. Aa, bitti.
Oradan kapanıyor.
Hı.
Slot. Aa, evleniyorlar. Hayırlı olsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya
Kurabiye var.
bir şey diyeceğim.
Efendim?
Bu profesör, baksana şunun fotoğraflarına, bir de bizimkine bak. Profesör bunu yaptıysa.
Anlamadım.
Ya bak şurada haplar var yerde, gördün mü?
E, bu ne? Evet.
Bak şimdi şu slota bak, normal bir slot. Yo yaptıysa o hayvan onu.
Yok, o normal bir hayvan.
Ha, normal mi? Okey.
Aa, bak çok eğlenceli. Bekle. Uy.
Göklere çıksana be.
Oo. En fazla bu kadar uzuyor. Aa, atladım. Hadi gel gezmeye devam edelim. Aa bak çok tatlı bunlar.
Yeniliyor mu?
Yiyelim mi? Bak ben pembe yiyeceğim, sen?
Ee, ben hangisinden yesem? Bekle ben biraz daha bakayım.
Üç tane var galiba.
Ben biraz da şu tarafa bakalım. Salatalık.
<laughs> Hayır, onu yeme bence.
<laughs> ee, ben de turuncu yiyeceğim.
Hadi gel yiyelim. Çok tatlı gibi duruyor.
Üç.
Bekle. Çok tatlı gibi duruyor. Çıkar maskeleri bir. Ay yere düştü. Neyse. Burada
Üç, iki, bir.
<coughs> Tuana üstüme ne yapıyorsun? <laughs> Tuana ne oluyor bize? Değişim mi geçiriyoruz? Konuş. Şu hap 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 al. Yuvarlaktan al. Ay ne çektik biz?
O Allah'ın cezasını ben bulursam o Allah'ın cezasını.
Biz ne yaşadık? Ay ağzıma tat versin ya.
Donat mavi istiyor.
Eziyem Tuana'cığım, ağzımın tadı çok bozulmuş.
Salatalık.
Kanka beni bekle.
Hıyar.
Hayır yeme onu. O! Garip bir suyun içindeydi.
Ne yapalım içindeyse.
Tuana uçuyorum ben. Tuana ne oluyor arkadaşım?
Aa, bu su uçuruyor.
Ne oluyor?
Çıkamıyoruz.
Profesör. Rainbow'larım, videomuz bu kadardı. Biz buradan kurtulunca yeni videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın.
O profesör açar ya. O sırada profesör. İşte ne yapıyor bunlar acaba? Ne oldu size? Oh.
Yaşıyormuşuz.
Aa evet. Neyse Rainbow'larım, biz bugün bugün olacağından fazla gizem yaptık bence.
Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Güle güle.
Bay bay.